Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün yedi Mart iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Haftanın son günü. Normalde e, sabahları ve öğleleri artık e, video paylaşımı yapmayacaktım. Fakat dün akşam e, söylediğimiz bir, yap, daha doğrusu yaptığımız bir e, yorum gerçekleşince bunu e, yapma ihtiyacı doğdu. Biliyorsunuz dün akşam e, şöyle söyleyeyim. Dün akşam yayınladığımız videoda e, Aselsan'la ilgili arkadaşlar biliyorsunuz bir yorum yapmıştık. Hemen açalım orayı. Evet. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi bu videomuzun
Koç Holding geliyor. Bunlar varken e, artık burada bekleme anlamı yok.
evet izleyin arkadaşlar, dinleyin.
E, çünkü bu artık çok pahalı. Şimdi endeksi sürükledi yeteri kadar. Şimdi diğerler sürükler arkadaşlar. Bu arada bunu verirler. Ha bu arada bunu verirlerse biz de bekleriz indiği yere kadar, oradan alırız arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani hiçbir şey kaçmıyor. Birisi çıkmazsa birisi çıkıyor arkadaşlar mutlaka. Velhasıl e, Aselsan bayağı endeksin tozunu attırdı arkadaşlar. Artık zaten bence artık şeye geliyor. Bir, e, bir satış yemesi lazım artık. O da büyük ihtimalle e, endeks e, zirvesine ge- gelene kadar devam edecek. E, zirveye geldikten sonra büyük ihtimalle satış yiyecek. O vesileyle endeks de e, kısa bir süre bir satış yiyecek. Büyük ihtimalle o olacak. E, ama ben yarın satacağım arkadaşlar. Bakın dört saatlik görüyor musunuz arkadaşlar? Aşırı alım bölgesinde hiç bakın hiç yerinden bile kımıldamıyor. M A C D'da hiç aşağı bile inmiyor arkadaşlar. Sat bile vermiyor. iki saatlikler hala aşırı alımda. Aşırı alımda hala M A C D'da alımda. Evet bir saatlikler ya zaten arkadaşlar iki saatlik dört saatlik günlükler hep aşırı alımda olduğu için şunların bir önemi kalmıyor. Sadece seans içinde bir küçük düşüşler yapıyor. İşte bize şey imkanı veriyor arkadaşlar sadece. E, kısa vadeli alsat imkanı veriyor. Yani hissenin zaten çıkış tarzı belli. Hiç bana mısın demiyor. Takır takır gidiyor. E, bakın şu aşağı alımda M A C hiç aşağı inmiyor. Yani Max aşağı inse bile hep artı bölgede arkadaşlar görüyorsunuz. E, ama çok çıktı. Ben tabi söylediğim gibi yarın çıkıyorum. Şimdi diğerine geçelim. İşçiye bakalım arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, dün yayınladığım videoda dokuzuncu dakika yirmi sekizinci saniyede Aselsan ile ilgili bir yorum yapmıştım. E, gördüğünüz gibi Aselsan e, beni dinledi ve e, sabah bir yukarı bir atak yaptıktan sonra gümbür gümbür aşağı inmeye başladı. Ben tabi sabah e, vadelisini şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yüz, yüz ile şey yüz beş ve yüz beş elli arasında e, elimdeki kontratları sattım.
E, oradan bir de baktım e, düşüş teyidi veriyor. yüz on ikiden tekrar kısa pozisyon açtım ve şu an gördüğünüz gibi e, Aselsan vadelileri yüz dokuz nokta on beşte. E, sağlam e, satış yedi, bir ara devre kesti. E, ama bu döneceği anlamı gelmiyor arkadaşlar. E, çünkü artık e, ünitler net e, sata dönecek. Belli bir süre artık bu ya e, biraz yatay takılacak ya da e, biraz daha aşağı düşecek. En kötü ihtimalle düşeceği yer arkadaşlar doksan, doksan, doksan bir civarı. E, oraya tabii düşmeyebilir de, böyle olay da var arkadaşlar. E, velhasıl şunu da söylemiştik. Bu Aselsan e, artık satış yiyecek. E, borsayı bir yere kadar getirdi. Bundan sonra e, artık sıra Türk Hava Yolları ve diğer hisseler demiştik. Ve e, gördüğünüz gibi Aselsan düşüyor. E, bu sefer de Türk Hava Yolları'yla e, Koç Holding düşmüyor. Endeksi tutuyor arkadaşlar. E, baktığım zaman bakın bir saatlik, şu an bir saatlikler net satta. Daha hala al vermemiş. Şu hala al vermemiş. Bu e, sert düşüşlerde şu üstteki stokastik arkadaşlar aşağı in, inmeden aşağı inmeden dönmeden e, bu döndü denmez hisse. O nedenle e, şu an e, ilk önce ben mesela şunun aşağı inmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Mesela e, şu M A C D'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Saatlik M A C D bayağı bir tepede. E, bu aşağı inene kadar e, şöyle söyleyeyim. Şunun altına inene kadar e, düşüş trendi başladı diyemeyiz. Belki şuralardan toparlayacaklar fazla düşmeden e, yollarına devam edecekler. iki saatlik bakın hala e, ortada, e, daha aşağı yönü e, yolu var deniyor. E, iki saatlik M A C D sat vermiş. dört saatlik M A C D sat vermek üzere, bunlardan sat vermiş sonunda günler sonra. Ee, bir de günler bakalım arkadaşlar. Günlükte arkadaşlar bakın iki gösterge sat vermiş. Tabi bu sat vermesi demek illa ki çok çok aşağıya düşeceği anlama gelmiyor. iki üç gün buralarda aşağı verirler, yavaş yavaş takılabilir. Sonra dönebilir. Ama şu an kısa vadeli e, göstergeler satta. Bunun haricinde arkadaşlar söyleyecek bir şey yok. Endekste olağan dışı bir şey de yok arkadaşlar. E, endeks normal yoluna devam ediyor. Şimdilik e, videomuzu burada bitiriyoruz. Akşam yeni videomuzda görüşmek üzere. İyi günler. Görüşürüz.